Günaydın.
Going on a trip.
Günaydın. Bu güzel kapalı havada erken uyandım. Bugün aslında study vlog çekeceğim çünkü vizelerim yaklaşık 2 hafta sonra vizelerim var ve ben dersler hakkında hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden artık bu 2 hafta içerisinde çalışmam gerekiyor. Yani değil de işte derslere asılmam gerekiyor. Çünkü başka türlü geçebilmem çok zor olacak benim için. O yüzden bugün dışarıda bir kafeye geçeceğim. Ev dışında bir ortam değişikliğine ihtiyacım var ders çalışmak için. Çünkü evde olduğum sürece hep yatasım geliyor. Çok productive, çok verimli bir şey yapasım gelmiyor açıkçası. Ondan öncesinde saat 11'de lazer randevum var. Oraya gideceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama yoğurt, chia tohumu, yeşil elma, granola ve üstüne fındık. Kırılmış fındık serpiştirdim böyle. Hava tahminimden soğukmuş. Bir tık ince giyinmiş bulundum ama kapalı alanda olacağım için çoğu zaman sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Çok tatlılar. Bunların ikisi aşırı tatlı. Bayıldım. Öyle. Şimdi ders çalışmaya geldim. Evet. Kolyem dönmüş. İnsan içinde video çekmek çok gerici. <laughs> Öyle. Şimdi ders çalışmaya başlayalım. Şimdi Almanca çalışıyorum. Klasik. Yani ben yatay geçiş yaptım bu arada. O yüzden şimdiki okulumda 3 tane alttan Almanca alıyorum. <laughs> 2 tane alt alıyorum. Bir tane şimdiki dönem. Bir de üniversite seçme dersi olarak da daha fazla derse uğraşmadım. Yine Almanca aldım. <laughs> 4 tane Almanca dersim var bu dönem. Bir tık korkunç ama öyle. Neyse şimdi sınavda bir metin sorulacak, bir masal. Ona çalıştım. Tatlı bir hikayeydi bu arada, masaldı. Kedi ve fare diye. Hepiniz biliyorsunuz ama ben bilmiyorum. <laughs> Ama küçükken anlatılan hikayelerden birisi. Tatlıydı. Anlaması kolay. Şimdi bilmediğim kelimelerin notlarını çıkardım. Onları ezberleyeceğim çünkü sınavda bundan soru sorulacakmış. Evet. Şimdi lavaboya gidiyorum. Beynim artık sulandı yani. Sürekli Almanca çalışıyorum. Almancadan başka hiçbir şey çalışamadım. Ama yani mecbur çalışacağım çünkü 4 tane Almanca dersim var. Yani hepsini anlamam gerekiyor. Şans dileyin bana. Çok acıktım. Aşırı acıktım. Çünkü saat kaçta? 9.30'da kahvaltımı yaptım. Onun dışında sadece bir tane küçük bir bar yedim. Ve kahve içiyorum hala. Geldiğimden beri bir orta boy filtre kahveyi bitiremedim. Neyse. Ama şimdi yemek de yemek istemiyorum. Eşyalarımı toplamak falan istemiyorum. Çünkü zor olacak. Yani geri yer bulamama ihtimalim var. Ders çalışmam bitti. Şükürler olsun yani. Akşam yemeği için bir şeyler alacağım. Akşama ramen yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum yapabilir miyim? <laughs> Bakacağız. Migros'ta sade ramen yokmuş. Ben bunu şimdi öğreniyorum. O yüzden Indomie aldım. Yani çok kötü bir şey olacak. Ortaya çıkacak. <sighs> Ama yapacağım. Selam. Şimdi eve geldim.
Ve aşırı yorgunum, aşırı açım. Ramen için malzemelerimi bulamadım. Yani etrafımdaki bütün marketlere baktım ama hiç yoktu. Ama spagetti veya indomie ile yapmak istemedim. Başka zaman yapacağım onu. Yani bütün malzemeleri toplayıp güzel bir ramen yapacağım. Bir adet körili indomie aldım. Onu yapacağım büyük ihtimal. İdare etsin artık yani, yapacak bir şey yok. Haşlanmış karnabahar buldum ve onu soya sosu ve sarımsakla soteledim. Nasıl oldu bilmiyorum. Tadım testi yapacağım birazdan. Bir de yanına dediğim gibi noodle yaptım. Ama körili noodle'ın körisini koymadım, o yağını koymadım. Onun yerine bir tatlı kaşığı kadar soya sosu attım. Bir de bir çay kaşığı şeker attım baharatlarının yanında. Ama karnabaharı çok merak ediyorum, bakalım. Evet, şimdi soya soslu ve sarımsaklı karnabaharımızın tadına bakalım. Güzel olmuş ama fazla sarımsak tadı alıyorum. Biraz büyük sarımsak rendelemişim. Ama onun dışında çok güzel olmuş. Şimdi klasik dizi izleyeceğim. How I Met Your Mother. 15. izliyorum. Neyse.
That I'm going on a trip this month. I'm going back to Europe for a break.